İnsanları tanımak, gerçek seveni bulmak, onunla mutlu olmak öylesine zor, öylesine zor, öylesine zor, öylesine zor insanlar.
Hoş geldin Ersan.
Merhabalar.
Ersan hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Kendini tanıt.
Çok merhabalar.
Merhaba.
Ses geliyor değil mi? Özür dilerim. Ee, ismim Ersan, yirmi dört yaşındayım. İstanbul'da geçici olarak iş için buradayım. Normalde İzmir'de yaşıyorum. Ee, dün bağlanca, bağlandım aslında. Ee, siz müsait değildi, daha doğrusu burası müsait olmadığı için ben gelemedim.
Hmm.
Ee, geçici olarak burada olduğum için sizi dün değil öbürsü gün gördüm. Ee, tabii, tamam.
Ersan mikrofonunu elleme. Hah.
Ee, İki gün oldu.
Ne iş yapıyorsun Ersan?
Ben ticaretle uğraşıyorum efendim. Ticaret, ha.
Ticaret.
Oyuncak ticareti yapıyorum İzmir'de.
Oyuncak ticareti yapıyorsun.
Evet, doğrudur. Ha.
İzmir, İstanbul arası mı?
İzmir, İstanbul, Kıbrıs genellikle yavaş yavaş da Londra'ya doğru gidiyoruz. Hı hı.
Oyuncakçı Londra'ya doğru da gidiyorsun.
Evet.
Ne güzel çocuklar talip geliyor sana İrem ya.
Harika.
Baksana bu da vallahi. Yani evlenilecek adam. Bana.
Yaşınız da uygun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Peki evlenince nerede yaşamayı düşünüyorsunuz Ersan Bey?
Aslında siz e, benim için fark edecek bir olay değil. Çünkü ben İzmir'de normalde bir evim var. Yeni aldığım bir evim var. E, fakat onun tadilat aşaması sürüyor ve kirada oturuyorum. Arkadaşlarımla kalıyorum ben. E, fakat yani orayı kiraya verip başka bir yerde de yaşayabilirim. E, işim için de gidip gelebilirim. Problem değil. Kalacak yer benim için sıkıntı değil yani.
Peki kıskanç bir insan mısınız?
Haliyle kıskanç bir insanım aslında. E, kişiye göre değişen bir şey bu. Ya yanınızda kimin...
Ersan, az önce İrem dans etti, izleyebildin mi?
Efendim? İzledim izledim.
Kıskandın mı?
Yok öyle şeyleri ben şey takan bir insan değilim.
Tamam, iyi o zaman.
Çünkü e, şöyle ben bir şey...
Hmm.
Çok güzel kız çünkü. Çok da güzel dans ediyor yavrum benim.
<laughs> Kesinlikle kesinlikle gerçekten. <laughs> Evet. E, şöyle bir şey söylemek istiyorum ben Seda Hanım öncelikle. Ya e, insanlar evliliği aslında karıştırıyorlar. Yani Uğur Bey hani evlenmek denilen şey işte o onu giymesin, bu bunu giymesin, şunu yapmasın denilen bir şey değil tabii ki biliyorsunuz ki.
Evet.
Dolayısıyla ikimiz de bir birey olduğumuz için her şeyi yapabiliriz. Belli seviyelerde olmak şartıyla. Ben böyle düşünen bir insanım. Ee, kendisi istediği her şeyi yapabilir. Fakat benim de belirli bir noktada bir çizgim vardır. O çizginin ötesine
Tabii ki, tabii ki.
Yani
Onlar da
geçerse o zaman...
ben fazla kısıtlanmayı seven bir insan değilim.
Hı hı.
Ben çok kıskanç bir insanım ama ben de eşimi çok kısıtlamam.
Evet.
Yani e, size şöyle soracağım. Yarın bir gün evlendiğimizde beraber sosyal aktiviteler yapabilir miyiz?
Kesinlikle yaparız. Ya ben zaten sosyal seven bir adamım. Hani böyle megaloman bir adam değilim. Dolayısıyla e, yalnız yaşayan bir insan oldum. Yıllardan beri, onu da belirtmek istiyorum. sekiz yıldan beri yalnızım. Tabii ki etra- hayatımda insanlar oldu, arkadaşlarım hali hazırda halen daha var.
Yalnız.
E, ben sosyalliği seven bir insanım. Yurt dışına senede iki kere çıkmak, çıkan, iş, iş haricinde tatile çıkan bir insanım dolayısıyla. E, konsere gitmeyi severim, sinemaya gitmeyi severim. Özellikle yazmayı seven bir adamım. Yani çok da ya- yazdığım <laughs> şeyler vardır daha doğrusu. Ajitasyon yapmak için.
entelektüel bir çocuk.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Burcunuz nedir Ersan Bey?
Ben Oğlak Burcu'yum. on altı Ocak doğumluyum.
Oğlak Burcu.
Ha.
Hmm.
Çok vicdanlıdır Oğlak Burcu. Bak ben Oğlak Burcu'yum. Evet, vicdanlıdır, iyidir.
İrem şimdi düşünecek ama bu çocuk benimle oynar mı diye. Oyuncakçı çünkü yani. Oyna.
E, esta- es- estağfurullah efendim, olur mu öyle şey lütfen? Estağfurullah.
Yorum istiyor musun tatlım?
Evet olabilir.
Kimler yorum yapacak? Yusuf.
Hoş geldin. Hoş geldin Es.
Hoş bulduk, çok teşekkürler Yusuf Bey.
Ee, Ersan, Ersan Bey, hoş geldin.
Ersan Yusuf Bey. Hı hı, Ersan.
Sana bir sorum olacak.
Tabii ki istersiniz.
Ee, İrem Hanım'ı e, seviyoruz, arkadaşımız.
Evet.
E, kendisi gece e, bir, bir bahsetmişti, söylemişti. Ama şu sorum var. Şöyle bir sorum olacak.
Tabii ki.
Siz ticaret amaçla bir yurt dışına çıktınız.
Evet.
Kendisi canı sıkıldı ve gece hayatına çıkmak istiyor. Buna ne tepki karşılarsınız? Karşı, karşılık verirsiniz?
Şimdi e, harikulade bir soru sordunuz.
Siz yokken ama siz yokken e, eğlenmeye gitmek istedi
<laughs> Yani evet. Evet.
Şimdi Yusuf Bey ben bir şey söylemek istiyorum.
geceleyin. Ama bir dakika İrem Hanım.
Hayır bir dakika zaten ben evlendiğim zaman ama hayır öyle bir şey soruyorsun ki yani gece hayatını seviyor falan.
İrem Hanım, ben ona sordum, onun sorusu.
Ben evlendiğim zaman zaten dışarı çıkmayacağım ki.
Tamam canım da ama bak bir soru
Çıkarsa da eşiyle.
Yani benim kocam yurt dışında olduğu zaman ben neden gideceğim ki gece dışarıya?
sordum, sadece soru sordum.
Çıkarsa da eşiyle
Geçen gün
Ben her şeyi kocamla yapacağım.
çıkar.
Evet.
İrem bunun kötülüğü anlamlı, anlamda bir kelime konuşmuyorum. Sadece bir soru sordum. Kıskançlık var mı yok mu?
Tamam Ersan Bey sorusuna cevap verir misiniz?
Bu senin içinde e, olacak.
E, Yusuf Bey, izniniz olursa cevap verebilirim sorunuza.
Buyurun.
E, öncelikle ben eşimi kıskanan bir insan olarak şöyle bir kıskanç, kıskansam özür diliyorum, yanlış bir cümle kurdum.
Evet.
E, eşimi kıskandığım zaman zaten ona belli etmem. Yani bu belli bir noktaya kadar gider. E, sonrasında zaten ben hal ve hareketlerimle ona bir, bir şeyden anlatmaya çalışırım. Tabii ki bu şiddet olarak değil, yani bu kadar hani patavatsız bir şekilde yaklaşmak da değil ona karşı. Ben yurt dışına gittiğim anda ki benim iznim olduğu takdirde arada belli bir zaman zarfı olması ge- gerekiyor. Daha doğrusu da belli birbirimizi tanımamız gerçekten gerekiyor biliyorsunuz ki. Çıkabilir, problem değil. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu zamana kadar yani çok ukalaca yaklaşmış olacağım belki sizden çok özür diliyorum efendim. İzniniz olursa.
Estağfurullah.
Buyur.
E, biten evliliklerin sebebi zaten bu yüzden. Bir bayan bir erkeğe güvenirse, bir erkek, çoğunuzdan yaşça küçüğüm efendim biliyorsunuz ki, e, bir bayan bir erkeğe güvenirse ki bir, lakin bir erkek de bir bayana güvenirse onun gibi, bunun yapılamayacak hiçbir şey yok.
Evet.
Benim eşim tek başına yurt dışına tatile de gidebilir.
Çocuk size ders veriyor bak.
Yani estağfurullah efendim, <laughs> estağfurullah. Bir,
Birbirinizi yiyorsunuz.
Şöyle bir şey var ama
Harikasın Ersan Bey. E,
estağfurullah.
Ersan Bey.
beklediğim soruyu medeni bir şekilde gerçekten ilk defa anlatan sizsiniz.
Bir mukavele, bir mukavele. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bazı kişiler hep sahiplendiği için hani böyle bir e, şeylik oluyor biliyor musun?
Çok teşekkür ederim. Evet. Çünkü
Örf adetten bahsedildiği zaman.
O ama niye öyle de var olabilir.
Peki
Ya öyle de var da
O
ben bir soru sormak istiyorum Ersan Bey'e.
yani kendisinin
Ben çok kıskanç bir insanım.
tabii ki. Hı hı.
Ee, gerçekten hani yeri geldi mi bazen kendi annesinden, ablasından bile kıskanabilirim.
Evet.
Hani benim kıskan yarın bir gün evlensek benim kıskançlığım sizi boğar mı?
Hı hı.
Yani çok
Boğmaz çünkü beni kıskanmazsınız. Niye diye sor- sorarsanız hemen ona da cevap vermek istiyorum. <clears throat> Ben bunun e, öncesinde çok güzel bir aşk yaşadım. Tabii burada belirtmek istemezdim bunu.